Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimizden tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim.